Saç ekimi 1995 yılında Profesör Bernstein'in mikroanatomi tarifiyle başlamak üzere giderek daha rafine ve daha doğal sonuçlar vermeye başladı. Bu sebeple de giderek artan sayıda insanların saç ekimine rağbet göstermesi günümüzde görülen bir olgudur. Saç ekimindeki amaç kafanın arka bölgesindeki erkeklik hormonundan etkilenmeyen köklerin kel olmuş veya zayıflamış, seyrekleşmiş bölgeye olan naklidir. Son zamanlarda yapılan teknik FUE olarak adlandırılıyor. FUE, Follicular Unit Extraction'ın kısaltması olup anlamı bir mikromotor yardımıyla kafanın arkasındaki güçlü ve erkeklik hormonundan etkilenmemiş köklerin deriden ve deri altı dokudan ayrılıp ihtiyaç olan bölgeye naklini sağlamaktır. Ekimler genellikle 4 ila 8 saat sayıya bağlı olmak üzere değişmektedir. Genellikle ilk 3 günde çok zor sayılmayacak bir bakımla kişi normal hayati aktivitelerine dönüş yapabilir ve işinin başına gidebilir. Ameliyat sonraki dönemde kişinin alacağı bir antibiyotik tedavisi dışında herhangi bir tedavi gerektirmemektedir.